League of Legends haberlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftada yine League of Legends dünyasında gerek Türkiye'de gerek dünyanın diğer yerlerinde ne olmuş bunlara birlikte bakacağız. İlk olarak Jhin'e dair bir haberimiz var. Jhin'in e, ses dosyaları ortaya çıktı ve kendisinin Ionyalı olduğunu anlayabiliyoruz buradan. Shen ile olan repliklerinde e, baban beni esaret altına almaya çalışmıştı ama bilmeliydiniz ki benim sanatım esaret altına alınamaz tarzı repliklere sahip. Ben Jhin'in Zaun'lu olacağını düşünmüştüm. Jinx gibi, Vi gibi, Ekko gibi bir çete üyesi olacağını düşünmüştüm. Ancak baktığımızda e, repliklerinde Ionyalı olduğu anlaşılıyor ve Jhin'in gittiği her ulusta o, o ulustan olan dört kişiyi öldürdüğünü öğrendik. Örneğin e, Noxuslu bir adam gelip e, Jhin'e başka bir soyluyu öldürmesini istediğinde Jhin onu öldürmeye gittiğinde üç kişiyi daha öldürüyor. E, böyle bir e, olayı var. Kendisi dört sayısına kafayı takmış durumda zaten silahı suflörün. dört mermisi olması, her yerinde dört sayısı olması gibi buradan anladığımız üzere. Ancak Türkçe seslendirmesi henüz ortaya çıkmadı. Türkçe seslendirmesi çıktığında zaten kanalda paylaşacağım ve detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Her yeni şampiyon çıktığında yaptığımız gibi arkadaşlar. Ardından yeni ücretsiz şampiyon rotasyonu belli oldu. Şöyle kısa bir süre hemen ekranda görünmesi yeterli olacaktır. Ardındansa kostüm indirimlerimiz var. Ee, en önemli e, indirim ki zaten fiyatından da anlaşılacağı üzere Eternum Rek'Sai. Rek'Sai'nin iki kostümü var. Yalnızca biri Eternum, diğeri Havuz Partisi. İkisi de aynı fiyattalar. Dolayısıyla eğer bir Rek'Sai oyuncusuysanız ve kostüm arıyorduysanız ya da belki karar veremiyordunuz Havuz Partisi ile bunun arasında hazır güzel bir indirimdeyken Eternum Rek'Sai'yi kapabilirsiniz. Ayrıca geçen hafta bahsettiğimiz gibi Riot puanı fiyatlarının çok yakında artacağını unutmayın lütfen arkadaşlar. Türkiye'nin Şampiyonluk Ligi'nden bir haberimiz var. Ee, ilk haftayı geride bıraktık ve Team Aurora oynadığı iki maçın ikisini de kazanan tek takım olarak birinciliğe otururken Çilekler oynadığı iki maçın ikisini de kaybederek e, sonuncu olan takım oluyor. Bunun dışındaki tüm takımlar e, ilk gün birer maç, iki gün birer maç, ikinci gün birer maç yapıldı. E, bir maç kazanıp bir maç kaybettiler. Ve e, en hype'lı olan takım geçen hafta bahsettiğim üzere Supermassive bile ilk oynadığı maçı kaybetti. Belki biraz kendilerine güvenlerinden, e, belki arkalarına aldıkları o çok yoğun hype'ın e, getirdiği stres ve sorumluluktan Beşiktaş oyun hizmetlerine karşı olan ilk maçlarını kaybettiler. Ancak gerek hayranları e, gerek kendilerini umutlarını kesmiş durumda değiller. Pratiklerini yaptılar ve e, hızlı bir şekilde ilerleyeceklerini iddia ediyorlar. Bizim de beklentimiz bu Yıldız takımdan. Hatta destek taşıyıcı destek oyuncuları sevgili Dumbledore bilgi yarışmamıza konuk oldu ve kendisi yarı finalde de birinciliği alarak finale çıkma hakkını elde etti. Eğer bilgi yarışmasının yeni bölümünü izlemediyseniz karta tıklayarak e, spoilerlı haliyle izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi N A L C S'ten yani Kuzey Amerika Ligi'nden bir haberimiz var. Ee, bir dünya reko-, dünya rekoru değil. Kuzey Amerika L C S tarihinin rekoru kırıldı. Ne rekorunun kırıldığını şimdi birlikte izliyoruz arkadaşlar.
To their name and just make a statement here, but they are not on this level.
I wonder if they could win before twenty minutes. That would be insane. Not even able to surrender in a professional game of League of Legends.
Oh.
Another kill.
Oh, it might happen.
Pobelter basically one-shots Bebe. eighteen minutes on towards the Nexus. Impulse couldn't surrender if they wanted to. And Immortals looking for blood, looking for the kill, looking for absolute perfection in this game. Both Nexus turrets down. eighteen minutes and ten seconds. Reignover trying to stay alive. The Nexus is low. Can they do it? A perfect game in eighteen fifteen for Immortals. Fastest game in N A L C S history.
Immortals takımı, ee, gördüğünüz gibi Team Impulse'u on sekiz dakika on beş saniyede bir tane bile skor, kule ya da ejderha vermeden tam anlamıyla yok etti ve Kuzey Amerika L C S tarihinin en kısa maçı yaşanmış oldu. Team Impulse'a, e, teslim olma hakkını bile vermediler. Tam anlamıyla yok ettiler. Gerçekten enteresan bir maçtı. E, böylece lige çok sert bir giriş yapmış oldular. Bakalım devamı gelecek mi? Ardından sıradaki haberimiz War Songs yani savaş şarkıları. League of Legends'ın bazıları bildiğiniz örneğin, e, Ekko'nun giriş şarkısı ya da Dünya Şampiyonası şarkısı gibi bazılarını ise pek duymadığımız turnuva aralarında çalan şarkıların League of Legends oyuncuları tarafından mixlenmiş halleri hem Spotify'da var hem de, e, indirebiliyorsunuz ki zaten bu haber boyunca, bu haberler boyunca dinlediğiniz şarkılarda ya da şarkı da, e, bu albümden yine oldukça hoş. E, bakmanızı tavsiye ederim. E, duvar kağıdı falan da var, birçok, e, farklı noktadan dinleyebiliyorsunuz albümü. Hoş şarkılar var içerisinde. Ardından beni şaşırtan bir haber. Tekli sıra geri dönüyor arkadaşlar. Dinamik sıra Türkiye'de ve Kuzey Amerika'da aktifleştirilmişti. Benim bulunduğum Avrupa Batı'ya, evet Avrupa Batı'ya geçtim dün. Ee, ise ve diğer sunuculara sezonun başlangıcıyla yani muhtemelen yarın gelecek sezonun sıfırlanmasıyla birlikte. Ancak bunun yanında bir de duonuz olmadan yani ikili sıra olmadan tek başınıza girebileceğiniz özel bir sıra olacak. Ve yanlış anlamadıysam, e, bu sıradaki performansınız ayrı olacak. Şöyle hemen Riot'ın yazdıklarına bir baktığımızda e, tekli sıra yine yeni şampiyon seçim ekranını kullanacak. Bakıyoruz. Seçim yaparken oyuna, e, oyuna giriş seçimi yaparken dinamik ya da tekli sıra diye seçeceğiz. Eee... Dinamik sırada özel ödüller olacak. Ee, bu sistem üzerinde hala konuşuyoruz denmiş.
Tekli sıranın ve dinamik sıranın farklı M M R'ları ve sıralamaları olacak. Sizin tekli sıradaki performansınız dinamik sıradaki M M R'ınızı etkileyecek. Yani siz tekli sırada iyi oynarsanız dinamik sırada yükseleceksiniz. Dinamik sıradaki, e, puanınız yükselecek. Ama dinamik sıradaki puanınız tekli sıradaki, pa-, özür diliyorum, dinamik sıradaki performansınız tekli sıradaki, e, sıralamanızı, puanınızı etkilemeyecek. Bu şekilde, e, bir şey yapmışlar. Daha fazla, e, farklılıklar, daha fazla bilgi gelecektir. E, şimdilik sadece bu Riot Light'ın yazdığı postlardan ibaret elimizdeki bilgi. Ekstra bilgi geldiğinde sizinle paylaşacağım. Ne zaman gelecek bu sistem diye düşünür, e, sorarsanız muhtemelen, e, iki bin altı sezonu başladıktan, yani, e, başladıktan sonra demeyelim, bu ıı, lig sıfırlamaları yapıldıktan sonra, yani muhtemelen yarından iki hafta sonra tekli sıranın gelmesi planlanıyor. Ardından enteresan bir bug var elimizde. Kindred'ın Teemo'nun mantarını hedef olarak işaretlemesi durumu. Aa, küçük bir bug muhtemelen, herhalde Teemo'nun mantarının kodlanış şeklinden, yani bir ünite olarak gösterilmesinden kaynaklı bir sorun olsa gerek. Yakında çözülecektir. Sadece eğlenceli olduğu için paylaşayım dedim. Tabii ki bu bir görsel hatası ya da başka bir şey de olabilir. Ardından içeriden haberlerimiz var. İncelediğimiz istatistikler ve sizinle yaptığımız anketler sonucunda yayın saatlerimizi salı, çarşamba ve perşembe günleri hepsini on dokuz sıfır sıfıra çekmeye karar verdik. Burada kimse yokken Yaşa Berk gelip <laughs> gül bırakıp Dora Oley göndermiş. Teşekkür ediyorum Yaşa. Buradan sana güzel bir tesadüf oldu kendisi. Mega muhtarlarımızdan bu arada bu haftaki mega muhtarlarımız da bu şekilde, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, fix olarak on dokuz sıfır sıfırda yayındayız bundan sonra. Bu akşam dahil. Ee, hemen bu akşam on dokuz sıfır sıfırda yayına gelebilirsiniz. Hemen aşağıda linkler mevcut. Tıklayıp gelebilirsiniz. Eğer mobilden izlemek istiyorsanız e, Clancy'nin Android uygulaması güncellendi. Karanlık bir tema geldi. Ee, özel yeni özellikler geldi. Özel yeni özellikler, güzel yeni özellikler geldi. Hatta Android uygulamasına girmişken, indirmişken linkten tıklayıp, e, bir yandan da beş yıldız verip Oley be Stratera diye yorum bırakırsanız, e, beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Hem mesajınız bana ulaşmış olur hem de Clancy'ye yine gücümüzü göstermiş oluruz. E, bu sitede yüz bin puana ulaşan ilk kanal olarak sizlere e, tekrardan çok teşekkür ediyorum bunun için de. Bu haftaki League of Legends haberlerimiz bu kadar arkadaşlar. Destek olmak için lütfen paylaşmayı unutmayın. Bu akşam ve her hafta on dokuz sıfır sıfırda hepinizi yayına bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu haberler hakkında yorumlarınız nedir? E, Virtuos'un Ionyalı olması konusunda ne düşünüyorsunuz? E, İngilizce seslendirmesi gerçekten oldukça güzel. Bakalım Türkçe'de nasıl bir performans göreceğiz.
Şampiyon rotasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu kostümlerden almayı düşündüğünüz var mı? Ee, hangisini hevesle bekliyordunuz? Şampiyonluk Ligi'nin ilk haftası hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu hafta sonu maçlar devam edecek. Ee, hangi takımı destekliyorsunuz ve bu tablo beklediğiniz gibi bir tablo mu? Kuzey Amerika e, L C S tarihinin en kısa maçını izlemek isterseniz YouTube'da aratmanız yeterli. Çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Şarkıları dinlediniz mi? Beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? E, tekli sıra sizce nasıl olacak? Arkadaşsınız ya da e, tek başınıza girmeyi mi seviyorsunuz? Bu sırayı kullanacak mısınız? Çünkü arkadaş listeniz ne kadar dolu olursa olsun her zaman kafa dengi biri olmayabiliyor arkadaş listenizde. Bazen gerçekten tekli sıra girmek gerekiyor. Bunu kullanacak mısınız? Ne düşünüyorsunuz? on dokuz sıfır sıfırda dediğim gibi hepinizi yayına bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.